Düşünsenize ilk maaşlı iş hayatındaki ilk mülakatınıza size şöyle desem. Salih Hanım, bugünden itibaren yaklaşık 30-40 yıllık bir yolculuğu çıkıyorsunuz. Ara ara siz terfi ettirebiliriz. Ara ara zam verebiliriz. Ama adam temizin karşılığı vermeye de biliriz. Bir anda her an hiç beklemediğiniz bir anda kovulabilirsiniz. Aylarca yıldızca işsiz kalabilirsiniz. Bazen hak ettiğiniz kariyeri size değil yalakalık yapan, torpil yapan, şov yapanlara verebiliriz. Bazen sizden daha vasıfsız insanlar sizin yöneticiniz olabilir. Bazen sizden daha vasıfsızlar siz fazla kazanabilir. Ve mevcut çalışanların yüzde %45'i emekli olamayacak. Bakın bu işte emekli olamayabilirsiniz da bilirsiniz %45 ihtimalle. Yüzde %40 emekli olsanız bile hayatta kalmak için bir daha çalışacaksınız. Deseydim bir maaşlı çalışmaya başlar mıydınız? Tabii ki hayır. Şu söylediklerinde bir yanlışlık var mı? İşte buyurun maaşlı hayat. Hangi taraf kolay? Dolayısıyla kritik soru şu. İkisi de zor. Kendi zorunuzu seçin. Bakın o da zor bu da zor. Ben maaşlı iş hayatının biraz hukla oynatıcısı olduğuna inanıyorum. Neyi kastediyorum? İplerin başkasının elinde. Bakın bütün iş verenlerinden bütün patronlarına Allah razı olsun. Evimize ekmek götür. Ama günün sonunda benim bütün hayatım başkasının dudağı arasın. İşte girişimci olmak bu yüzden önemli. En azından ipin kontrolü kendi elim. Yaptığım başarısızlık da benim, başarı da benim. Ama maaş iş hayatında bu fırsatım ne yazık ki yok.